Bir diğer sorun ise su havzalarındaki yapılaşma. Özellikle büyük şehirlerin içme suyu havzalarının yapılaşmaya açılması su sorununun artmasında önemli bir etken. İstanbul bunun çarpıcı bir örneği. Kente su sağlayan baraj havzaları yıllardır imar baskısı altında. Son dönemde Kanal İstanbul projesi kapsamında Avrupa yakasının önemli su kaynaklarından Sazlıdere Barajı Havzası koruma statüsünden çıkarılarak imara açıldı. Nisan 2025'te Sazlıdere çevresinde 24 bin konutluk yeni şehir inşaatına başlanması İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından 4 ilçeyi susuz bırakacak yeni bir ihanet girişimi sözleriyle eleştirildi. Gerçekten de Sazlıdere Barajı İstanbul'un toplam su arzının %10'una yakınını karşılamaktaydı. Bu havzanın betonlaşması sadece bu barajı devre dışı bırakmakla kalmayıp çevresindeki yeraltı sularını da etkileyecek. Kanal İstanbul projesinin bütünü ele alındığında İstanbul'un su geleceğine ciddi bir tehdit oluşturulduğu görülüyor. Devlet Su İşleri raporlarına göre kanalın inşası Sazlıdere Barajı'nı tamamen yok edecek ve Terkos Gölü besleme havzasının bir kısmını devreden çıkaracak. Bu da yılda yaklaşık 73 milyon metreküp tatlı su kaybı demek. Dahası kanaldan geçecek tuzlu su yeraltı sularında tuzlandırma riski taşıyor. Bakın herkes tuzlu suyu tuzdan arındırıp içme suyuna çevirmeyi tartışırken biz tatlı sularımızı da tuzlandırıyoruz. Tuzlu su sızıntısı gerçekleşirse İstanbul'un Avrupa yakasındaki Terkos, Sazlıdere, Küçükçekmece gibi su kaynakları kullanılmaz hale gelebilir.